Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemede gelen arabaları modifiye ediyoruz. Güzel bir şekilde dört arabamızın hepsini modifiye edeceğiz. Hatta Pagani'ye bir tane çizim yapacağım. Bu ekranda gördüğünüz arabayı yapmaya çalışacağım. Bundan önceki güncellemede Jesko'yu yapmıştık ve efsane olmuştu. Bu da inşallah güzel olur. Yine bayağı bir uğraşacağımız bir videoyla karşınızdayım. Emeklerim karşılığı olarak bir beğeni atarak destek olabilirsiniz kanala. üç yüz bin abone olmaya da çok az kaldı. Abone olmayı da unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ama bir saniye dur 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 dur. bir Ocak benim doğum günümdü. Yani dün bir tane hediye aldım. Efsane güzel. Onu göstermek istiyorum. Oğlum fokuslasana lan. Heh. Optimus Prime. Evet, Optimus Prime arkadaşlar. İşte bu şekilde gözüküyor. Hatta tıra bile dönüşebiliyor. Hemen dönüştürüyorum. Bir saniye. Ve evet, tır yapmayı başardım. Karşınızda Optimus Prime. Evet, ilk olarak Pagani ile başlayalım. Çünkü Pagani'ye en çok emek verdiğimiz araba olacak. Diğerlerine o kadar vermeyeceğim. Hadi bakalım güzel bir çizim yapalım. Öncelikle arabamız yeşil olacak. Şu alt kısmı siyah olacak. Tam olarak böyle. Şimdi diğer tarafı da yapalım. Bu arada yaptığımız Pagani aynı Pagani olmayabilir. Çünkü onda G R diye bir şey yazıyordu. Pagani G R olabilir o. Evet, araçta yapacağımız şey bu kadar. Şimdi üstüne sponsor logolarını yapacağım. Her yerini kaplayacağım ve elimizde güzel bir Pagani'miz olacak. O zaman hızlandırma seansı başlasın. Evet, aracımız tamamen bitti. İşte karşınızda Pagani Zonda'mız. Evet, Pagani'miz bu şekildeydi. Gerçek hayattakine benzetmeye çalıştım ama tabii ki farklılıkları var. Çünkü gerçek hayattakiyle bu aynı Pagani değil. Zaten söylemiştim. Ön kısmını tamamen değiştirdim. Buraya üçgen bir fiber kaplama yaptım. Bence gayet şekil oldu. Gerçek hayattakinde burada da arabanın numarası yazıyor. Ben burayı bomboş bıraktım. Böyle sade güzel olduğunu düşündüm. Ama yan tarafının tıpatıp aynısını yaptığımı söyleyebilirim. Şu şekilde fotoğrafını da koyayım. Logoları, yazıları neredeyse aynı.
İki tarafta güzel bir şekilde yaptık. Üst tarafını maalesef fotoğrafını bulamadığım için kendi kafamdan uydurdum. Buraya Paragon yazdım. Normalde Paragon camın üstünde yazıyordu ama ben arka tarafı yazmayı tercih ettim. Gayet de şekil durdu. Onun dışında arkası da simsiyahtı. Ben de bu şekilde motor kısmını simsiyah yaptım. Araç bayağı güzel oldu. on üzerinden dokuzluk diyebilirim. Hemen şöyle kapılarını açalım. Bir de böyle bakın. Oğlum böyle çok havalı duruyor lan. Harbi aşırı havalı duruyor. Kaputuyla arkasını da bir açalım bakalım nasıl duruyor. Burayı açtık. Şurayı da açalım. Oğlum böyle de arabadan hiçbir şey kalmıyor. En azından arkasını kapatayım. Ha işte bu şekilde. Elime koluma sağlık. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Pagani'ye puanınızı yazabilirsiniz. Şöyle bir de bir tur atalım. Ondan sonra diğer araçlara geçelim. Dediğim gibi diğer araçlara bu kadar özenmeyeceğim. Ama yine de güzel bir şeyler çıkartacağız. Haberiniz olsun. O zaman yavaştan diğer arabalara geçelim. Corvette'e bir tane Corvette logosu yapmak istiyorum. Güzel olur mu bilmiyorum ama hadi bir deneyelim bakalım. Bunu beraber yapalım. Bu arada logosu gerçekten zor. Bakalım yapabilecek miyiz? Öncelikle aracın rengini şu şekilde bir sarı yapmak istiyorum. Sarı gerçekten bu arabaya yakışıyor. Yapmamız gereken aşağıya bir tane üçgen. Bunları da siyah yapalım, belli olsun. Logoyu da sol üstte koyacağım. Altta şöyle bir üçgenimiz var şekilde. Sonra yan tarafında şu şekilde bir şekil var. Bunu biraz daha büyüteyim. Azıcık uzatalım. Tam olarak buna benzeyen bir şekil var. Logonun ucunda ise bu son yaptığımızı kopyalayalım. Yan çevirelim. Aa, bu tarzda bir şey var arkadaşlar. Logo buna benziyor. Aynı şeyleri kopyalayıp bir de yan tarafa yapalım. Evet, biraz daha düzenledim ve böyle bir şekil ortaya çıktı. Şimdi içini doldurmamız lazım. En zor kısım bu olacak zaten. Aynı şekilleri alıp kırmızıya boyayacağım ve üst katman atıp küçülteceğim. Bu sayede şekillerin aynısı çıkacaktır. Hemen buradaki siyahı kopyalıyorum. Kırmızı yapıyorum. Küçültüyorum. Görüyorsunuz artık logonun içerisinde gibi gözüküyor. Aynı şeyi karşı tarafa yapacağız ama orayı beyaz yapmamız lazım. Hemen bunu kopyalayalım. Şöyle küçültelim. Hemen diğerini de kopyalayalım. Beyaz yapalım. Küçültelim. Evet, logomuz bu şekilde oldu. Benziyor mu? Benziyor. Ama içindeki detayları da yapalım şimdi. Tam anlamıyla olacak mı? Sağ tarafta artı işareti var. Hemen artıyı yapalım. İki tane artı işareti var. Bir tanesi de burada. Zaten logoyu bir tık daha küçülteceğimiz için bu detaylar yok olacak. Haberiniz olsun. Sağ tarafı hallettik. Şimdi sol tarafa geldi. Sol tarafında satranç tahtası gibi yapmamız lazım kısaca. Onun için şunu alıyorum. Siyaha boyuyorum ve küçültüyorum. İçeride ince detay yapacağız. Aynı satranç tahtası gibi bir orayı bir burayı bu şekilde yapıyorum. Ve oldu. Logomuz hazır. Alta da Corvette yazalım. Font olarak Terminator'ı kullandım. Corvette'i şöyle yapıştıralım. Hafif de italik verelim. O anda böyle. Şimdi bunları hepsini alıyoruz. Biraz küçültüyoruz ki detaylar kaybolsun. Göze batmasın ve güzel gözüksün. Şöyle hepsini aldım. Biraz küçülttüm. Buraya yapıştırdım.
Corvette logomuz mis gibi oldu. Aynısını gelelim ön tarafa da koyalım mesela. Tam buraya şu şekilde biraz daha küçülteyim. Şöyle koyalım. Mis gibi Corvette logomuz oldu. Siz de bu arada Corvette logosunu bu şekilde yapabilirsiniz. Sıra geldi Mercedes'e. Buna kolay bir çizim yapmak istiyorum. Pagani çok zordu biliyorsunuz. Ama Mercedes gerçekten çok kolay bir çizim olacak. Ama öncelikle şu karları falan bir temizleyelim. Çok fena batmış. Hemen ustamıza gelelim. Yıkattıralım. Mis gibi oldu. Yapacağım arabayı buldum. İşte karşınızda. Hadi bakalım bunu yapalım. Gayet kolay duruyor çünkü. Beraber bu arabanın üstesinden gelebiliriz. Hemen bir tane gri renk yapıyorum. Jantları güzel ama şöyle bir farklılık yapalım. Farklı bir şey yapalım. Fotoğraftakine benzer bir şey buldum. Bu idealdir. Hemen yanına D iki yazmamız gerekiyor. O yüzden buraya öncelikle D yazacağım. Lacivertle. Bunu da şey yapalım hemen. Norvester. Bunu da kocaman yapalım. Evet, D'yi buraya koydum. Hemen kopyalayıp bir de iki yazacağım yanına. ikiyi de bu şekilde yazacağız. Gayet güzel. Altına privat yazmamız lazım. Bir boşluk bırakarak. Onu da siyah yapacağız. Biraz küçültelim. Şu şekilde yanlardan uzatalım. Evet, bu kadar basit. Aynısını kopyalayalım. Karşı tarafa yapalım. Bir de aynısını ön tarafa da yapacağız. Aynen şu şekilde biraz daha küçültelim. Gayet iyi. Hemen buraya numarasını yazmak için beyaz bir kare alıyorum. Buraya koyuyorum. Üstüne de istediğiniz numarayı yazın. Ben yirmi yazacağım. Hatta bunu siyah bir çerçeve yapalım şu şekilde. Evet, yirmi yazımız okeydir. Aynısını buraya yapıştıracağız. Bir de ön kısma yapıştıracağız. Tam şu farın altına mobil bir yazacağız. Şöyle şu şekilde mobili yazdım. Bunu da lacivert yapıyoruz. Aynısını buraya da yapacağız. Mobilin O'su kırmızı olacak. O yüzden sadece O alıp kırmızı yapıyorum. Buraya koyuyorum. Bir de yanına kare şeklinde bir yazacağız. Kareyi koyduk. Siyahı yapıştırdık. Üstüne de hemen biri yazdık. Aynısını kopyalayıp diğer tarafa da attıktan sonra işimiz tamam. Bir de köşesine Bridgestone yazacağız. Bridgestone. Siyahı alalım. Şu şekilde tam şuraya yapıştırmamız lazım. Aynen. Hemen karşı tarafa da aynısını yapıyorum. Ve aracımız bitti. Gerçekten güzel oldu. Sade, basit, havalı bir araba. Siz bunu daha çok geliştirebilirsiniz. Fotoğraftaki sponsorları etrafa yazabilirsiniz. Arkasını da doldurabilirsiniz. Ben size bu şekilde ne kadar basit olduğunu gösterdim. Eğer çok fazla detay inmeyecekseniz bile bu tarzda yarış arabaları yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Son arabamız Dodge'un S U V'u kaldı. Yani bu arabaya pek bir şey yapılmaz. Emek de harcanmaya değmez bence. O yüzden maalesef seni eliyorum üzgün araba. Ve günün sonunda üç tane güzel araba yaptık. İlki Pagani Zonda, ikincisi Corvette, logolu Corvette, üçüncüsü ise Mercedes kolay çizim. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.